Merhaba arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Abi Godzilla Kong incelemesi ne zaman gelecek? Abi Godzilla'yı incele. Abi yeni video at. Abi araba at. Abi Hot Wheels at. Abi bıktım dinozorlardan. Abi bıktım arabalardan. Valla kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Beynimde hep bu sorular. İlk defa izlemediğim bir filmin figürlerini inceleyeceğim. Godzilla ve Kong'un bir araya geldiği filmi izlemedim arkadaşlar. İzleyip ondan sonra figürleri incelemek istiyordum ama öyle bir baskı yaptınız ki bana. Abi Godzilla ve Kong'u incele. Abi Godzilla ve Kong ne zaman geliyor? Özellikle bir kardeşim var. İkide bir beni aç, beni aç diyor. Lakabı da Shimo. Herhalde şu karakteri çok seviyor. Neredeydi o Shimo? Bu karaktere bayılıyor galiba kendisi. Beni aç diyor. Önce seni açacağım, tamam. Sizi kırmak istemediğim için ve bu baskılara dayanamadığım için siz kazandınız. Arkadaşlar burada dokuz tane karakter var inceleyeceğim. İnç olarak bilmiyorum. Bunların bir de bir tık büyükleri çıktı. Onların fiyatları şu anda dört yüz lira. Bunlar çıktığında yüz yetmiş lira mıydı, yüz doksan lira mıydı, neydi? Şu an ne kadar hatırlamıyorum güncel fiyatlarını. Ben çok oldu bunları alalı. Arkadakiler de herhalde bin lira olmuştur. Ee, daha önceden beş yüz altı yüz lira arasıydı bunlar. Arkadakilerden bahsediyorum. Şimdi bir de bunların daha büyükleri var. Daha dev olanları çıktı. Onların büyüklerini inceler miyim bilmiyorum. Büyükleri de oldukça pahalı. Büyük ihtimalle almam. Hem fiyattan ötürü hem de yer yok onlara. Yani bu boylarda kalacağım. Belki bunların bir tık daha büyüğünü inceleyebilirim. Önce şöyle bir kutusuna bakmak istiyorum. Bakın burada Suko yazıyor. Buna da hep Şuko diye isim geliyor ya. Hani Şükrü'ye kısaca Şuko deriz ya. Bu küçük maymun kardeş. Kutusunun arkasına bakalım. Burada Godzilla ve Kong kapışıyorlar galiba. Bunu ortaya koymak istedim. Bu tarafta Godzilla, bu tarafta da Kong ve krallığı olsun dedim. Evet. O meşhur karakterimiz Godzilla. Birazdan açacağım. Bu da Godzilla'nın arkasının kırmızı olduğu hali. Evet. Sıra sana geliyor Shimo. Birazdan açacağım, merak etme. Bu da World Dog. Bu bir köpek ama nasıl köpek anlayamadım. Burada da Kong var. Bunun elinde şöyle bir bileklik var. Silah niteliğinde. Burada elleri sade. Ellerini havaya kaldırmış. Burada da Titanus Dog var. Komodo ejderine benziyor bu da.
Ve burada da Skar King var. Önce seninle başlayacağım abi. Beni aç, beni aç diyordun. Shimo gel buraya, yorumunu da bekliyorum senin. Seni şimdi güzelce açacağım. Bu arada üreticisi bunların Giochi. Bakın burada da zaten logosu var. Şu altlardan kestim. Biraz daha kesmem lazım. Shimo incelemeye hazır. Şu sırtındaki dikenler kuyruğuna kadar gördüğünüz gibi renkli. Herhangi bir yere oynamıyor arkadaşlar. Eklemleri hareket etmiyor. Sert plastik. Dokusundaki detayları görebiliyoruz. Şuralarda çizgiler var. Daha da yakından gösteriyorum. Bembeyaz bir rengi var. Gözleri de mavi renk. Böyle küçük şeker bir şey. Filmde ne özelliği var henüz bilmiyorum. Şimdi şunu açalım. World Dog. Şuradan keselim bunu da. Valla bu hem köpeğe benziyor, hem domuza benziyor, hem aslana benziyor. Enteresan bir şey ya. İki tane diş var şurasında. Dilini çıkartmış, ağzını açmış. Şurada gözleri var. Enteresan bir şey. Çok detaylı değil. Bunlar çünkü minik karakter. Bunların bir de sürpriz paketten çıkanları var. Şöyle ekrana da getireyim. Bakın bu şekilde kutuları. İçinden bu karakterler çıkıyor. Aslında bir ara düşündüm onları mı alsam. Ama şimdi ondan çıkan karakterler bunlar zaten. Gerek yok diye düşündüm. Sadece heyecan olacaktı. Evet, bu şekilde. Çok güzel anlattım. Değil mi? <laughs> Evet, şimdi Godzilla'yı açıyoruz arkadaşlar. Evet, geldik o meşhur Godzilla'ya. doksanlı yıllarda çıkmıştı. Yanılmıyorsam. Yani Godzilla'nın o dönemki bütün filmlerini izledim. Godzilla'nın böyle çok komik bir hali de var. Herhalde iki tane Godzilla çekilmişti. Yaratıklarla falan savaşıyordu. Onların isimlerini de unuttum. Bu bildiğimiz o Godzilla işte. Daha çok suyun altından çıkıyor. Nükleer bir gücü var. Ağzında böyle bir ateş atıyor. Ee, daha önce Godzilla'nın bir tane büyük bir figürünü incelemiştim. Fatih Cebeci getirmişti Endonezya'dan. Fatih'e de selamlar olsun. Onun hala kuyruğunu takmadım. Onun da kuyruğunu takma aşamasını short video olarak yayınlayacağım. Onu da hala sergilemedim. Onu da mesela şunları incelerken tekrar size gösterebilirim. O da çok güzel bir figürdü.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Dikenleri kırmızı renk. Uzun bir kuyruğu var. Kendisi de böyle hani tam siyah değil. Lacivert gibi bir rengi var. Şurası biraz daha açık, şu göğüs kısmı. Şu yüzüne bakalım. Küçük ama detaylar var mı? Sadece mesela dilini boyamışlar. Gözleri de böyle kırmızı renk. Küçücük bir göz nokta koymuşlar şuralara. Yani çok da detaylı değil. Daha detaylarını inceleyince bakarız özelliklerine. Altı böyle bu şekilde. Ayaklarının altı. Evet, bu da Godzilla'nın şuraları mavi olduğu hali. Bu arada diğerine evrimleşmiş hali diyebiliriz. Yani bu evrim geçirmiş hali. Bu da normal hali sanırım. Çünkü diğerinde Evolved yazıyor. Bakın şurada. Evet. Mavi dikenleri olan Godzilla. Bu arada bu siyah renk. Bakın diğeriyle arasında renk farkı var. Bu daha böyle mavimsi bir renk. Evrim geçirmiş hali. Bu da siyah hali. Görüyorsunuz. Sinirlendiği zaman, bir yere ateş edeceği zaman herhalde bu hali alıyor. Bunun gözleri mavi renk. Diğerininki kırmızıydı. Hareket etmiyor. Eklemlerinde herhangi bir hareket özelliği yok. Şöyle uzaktan göstereyim. Gördüğünüz gibi. Sırada Suko olsun. Biraz uzaklaşalım. Şöyle. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Hepsinin kutusunun arkası aynı. Vakit kaybetmemek için göstermiyorum. Güzelce paketinden çıkaralım. Yalnız bunlarda biraz boyut orantısızlığı var. Yani şu karakter Godzilla ile aynı boyut olamaz. Bakın. Hot Wheels'ta arabalar, otobüsler, ne bileyim traktörler, kamyonlar, motorlar nasıl hep aynı boyut. Bu da aynı onun gibi olmuş. İşte bu bir saçmalık yani. Bunlar da o boyutu yapmamışlar. Gerçi bunu da ne kadar küçültebilirlerdi ki şunun ayağı kadar olurdu herhalde. Komik olurdu. Adamlar da haklı. Ne diyeyim yani şimdi. Evet. Gözleri yemyeşil. Hafiften göbeği var. Elini havaya kaldırmış. Ben de diyorum herhalde bunun kolunu aşağı indirebiliriz ama inmiyormuş demek. Kahverengi bir maymun işte. Daha ne bekliyorsun? Maymun, goril. Yüzü siyah renk, vücudu böyle döşüne kadar kıllı ve kahverengi. Bu büyüyünce Kong olacak.
Evet. Ne kadar boyu var derseniz bakın. Parmaklarım da biraz uzun ama biraz da uzaklaşalım. Bakın şöyle. İşaret parmağımın yarısı kadar boyu var. Yani oradan pay biçin. Sırada Kong var. Şöyle biraz yakınlaşalım. Çok sinirlenmiş. Bu arada gözleri kırmızı renk. Bakın bunun da böyle sırtı bayağı kabarık. Kıllı mıllı bir şey. Bu da sarı renk. Küçük olmasına rağmen detayları yapmışlar. Şu göğsünde mesela çizikler var. Gayet başarılı olmuş yani, helal. Evet. Bu da Kong'un normal hali. Evet, Kong burada bir şeyleri dövmenin peşinde. Bakın burada da göğsünde yine tırnak izleri var. Diğeriyle renk farkı var mı acaba? Yok. Aynılar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ellerini havaya kaldırmış. Evet. Kong versus Kong. Hangisi hangisini döver? Bence bu döver. Elindekinden dolayı. Şimdi sırada Titanus Dog var. Evet. Kertenkelegillerden günümüzün Komodo ejderhasına benzeyen Titanus. Siyah renk. Bakın bunun dikenleri var buralarında. Herhangi bir hareket eden bir yeri yok. Alt üst tamamen siyah. Herhangi bir detay yapmamışlar. Sadece dişlerini yapmışlar. Beyaz renk. Gözleri de, hatta dişleri de tam beyaz değil, böyle gri gibi. Gözleri de gri. Daha da yakından bakalım. Ama şu hani derisinde şu detaylar var. İşte parmak boyutunda bir şey. Altı da böyle bu şekilde. Şöyle koyalım buraya. Son karakterimiz, yani dokuzuncu karakter. Scar King. Kırmızı renk. Bazı yerleri beyaz. Yumruğunu havaya kaldırmış. Elini masaya vuracak belli ki. Herhalde liderlerden biriydi. Bu videonun ikincisini çektikten sonra, yani bu videoyla onu bir kıyaslarsanız aradaki farkı. Çünkü filmi izledikten sonra daha farklı konuşacağım. Karakterleri daha iyi tanımış olacağım. Ya gördüğünüz gibi hiç böyle parmakları falan küçücük ama o detaylar yapılmış ya. Şöyle göstereyim.
Ayaklarının altı da böyle bu şekilde. Yani küçük küçük minik detaylar yapmışlar. Sadece hareket etmiyor. Ölçek olarak kaç inç bir fikrim yok. Bilenleriniz yorum yaparsa ben de öğrenmiş olacağım. Parmak boyunda yani bunlar. Godzilla'yı mı daha çok seviyorsunuz, Kong'u mu? Hadi yorum yapın. Ben tabii ki Godzilla'yı daha çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.